Olamaz ay dede, dede.
Bunu boş ver de hadi eve gidelim.
Dede bir şey yapmadık.
Galiba şöyle.
Ay dede.
Ay dede yok Eymen, ay dede yok.
Ay dede. Ay dede. Allah.
Evet arkadaşlar, böyle yaptık.
Şu anda uyuyamaz. Abi. Yatağımız yok değil mi?
Hı.
Şu anda uyuyamayız gece.
Ne taraf boş. Burayı full duvar yapacağız.
Gece olan. Gece olan. Şu anda uyuyamayız. Dün gece dün gözüktü ama.
Dur bir dakika, nasıl olduğunu unuttum.
Gece de.
Ben modern ev diye yapmıştım ama arkadaşlar yaptığım şey ev değil.
Ama dün gece, dün gece.
İçinde arabalar var.
Dün gece.
Veya ben garaja girdim.
Dün gece. Dün gece.
Arkadaşlar burada zaten şey olmayacakmış. Yanlış yapmışım burayı.
Ay dede gidiyor. Ay dede gidiyor. Oha!
Burası belediye başkanı yeriymiş.
Abi dede. Ay. Ay dede.
Arkadaşlar yanlışlıkla devlet şeyi yaptım. Devlet mülkü.
Ay.
İkinci katına da çıkalım bari devletin evine gelmişken. Devleti geç Cumhurbaşkanı evi gibi. Wow.
Dolunay dede dolu.
Cadı.
Neyse arkadaşlar. Ben Eymen. Şimdi çok güzel gözüktü. Şimdi nereye yapacağız?
Abi kapat şu kapıyı.
Benim buradan derhal çıkmam lazım yoksa psikolojim bozulacak. Her yerde ev var. Ben gidip yeni bir ev yapıyorum hemen.
İçini tahtayla kaplayacağız arkadaşlar.
Kaçın.
Geldim Seda evine.
Hayır, benim evimde olma ihtimalim yok çünkü ben oyunda değilim.
Abi kütüphanenin kapısını kapatırız.
Ben kaçıyorum, psikolojim bozuldu.
Kapatırız da gider gider.
Ya hayalet ev gibi. Ah, evi zaten parçaladım yettim.
Abi kapı yok.
Arkadaşlar bir sonraki videoda hapishane falan da yapacağız. Market, hapishane.
İçini full şeyle kaplayacağımız için. Eymen çık ya. Çık dışarı. Çabuk çık dışarı.
Benim buradan kaçmam gerek, helikopter falan her şeyi var. Yanlış bir şeyler yaptım ben.
Arkadaşlar Eymen ikide bir önüme geliyor. Blok kırdırmıyor, yaptırmıyor.
Oha, bahçesi mükemmel ama kendisi bir devlet sarayı. Futbol sahası var, düşünsene. Salıncak var.
Bakayım orası nere?
Modern bir villa gibi bir şey. Ama modernden çok devlet malı gibi. İçinde bir sürü araba falan var.
Çık dışarı Eymen.
Bir sürü demek ayıp oldu ama.
Dışarı çıkmazsan oyundan atacağım seni.
Şimdi gerçek evimi kaybettim, biliyor musun? Gerçek evimi bulamıyorum.
Kütüphane.
Bu ara bilgisayardan yapsaydım şu an 32 kere bitmişti arkadaşlar ya.
Aptalım.
Telefonda yanlış yerleri kırıyorum arkadaşlar.
Abi kütüphanenin üstüne çıktım.
Bu yüzden de hata oluyor. Neyse.
Gerçekten evim yok. Evimi yutmuş.
Şey var ya, şurada değil evin. Evin şurada gerçek evin.
Arkadaşlar şöyle.
Evim bunun altında kaybolmuş, aynen öyle. Ben buradan da uzaklaşıyorum, devlet malına zarar.
Eymen oyundan ayrıldın.
Stop.
Sen attın abi oyundan.
Hayır.
Hayır, gerçekten sen ayrıldın. Telefon kapandığı için.
Ben seni niye atayım?
Attım bile. Attım ki.
Arkadaşlar da sonra atmadım ben. Bunun yarısı zaten boş geçti. Bildiğin. Sabahtan belli bunu yapmaya çalışıyoruz ya.
Abi birazdan senin evine gireceğim.
Ama kıramayacağım. Lan çatıyı yapmayı mı unuttuk lan hala?
Arkadaşlar eğer oyunda ev yapıyorsanız ev yaparken lütfen büyüklüğüne bakın. Wow.
Çatıyı unuttum.
Arkadaşlar Minecraft'ı tercih ederim ama dikkat edin yanınızda bir Eymen olmasın.
Aa. Okey.
Arkadaşlar. Minecraft
Beni mi kışkırtıyorsunuz anlamadım ki.
Yes.
oynamayı unutun. Çünkü Minecraft oynamayacağız bir daha.
Eymen neden böyle bir şeyler söyleyip bağırıyorsun?
Boş ver.
Çocuk sana sadece iyilik yapıyor Emin.
Aa. Zaten çatıyı yapacakmışız. Ben çatıyı yapmayı unutmuşum.
Ben diyorum adamın çatısı var, Emin'in çatısı yok.
Çatıyı yaptığı yeri görmedim.
Belki de ben atlamışımdır yanlışlıkla orada. Benim şu an kategorimde bir sürü ev var. Bu evleri yaptığımda ben bile şok olabilirim.
Bilgisayarda 5 saniye sürmüyor arkadaşlar ya bu blokları döşemek.
Ama bu bilgisayar değil tatlım. Evet arkadaşlar, evimizde bir deli var.
Minecraft oynuyorum.
Ne oynayabilirim başka?
Az önce burada değil miydi ya çocuk?
Minecraft.
Bu şekilde çatıyı da yaptık.
Gerçekten bir sürü evim olacak.
Abi sizin oyuna gittim mi ben?
Tamam. Okey.
Abi sizin oyunu gideceğim. Giderim.
Gidersin. Emin neden sessizsin?
Çünkü şu an full odak izliyorum.
Ama biraz ses lazım arkadaşlar. Başka ev yok, başka şeyler yapamıyorum.
Abi sizin oyuna mı girdin?
Ana.
Evet.
Star Wars.
Ben zaten.
Şöyle. Şu şekilde geliyor arkadaşlar. Dur, şu yanlış oldu.
Heh. Hello. Selek felek abi.
Selamun aleyküm denilir ona.
İşte Eymen'in dediğini anlamak. Aleykümselam. Eymen sen arkadaşlar az önce ne dedin?
Çok garip yaratıklar arıyorum. Ne yaptın?
<laughs> Sinir oldum. Olmuyor.
Abi benim evim. Abi benim yeni evim.
Lan lütfen ol artık ya, yeter. Oldu.
Evet. Muhammed Emin'in sinirini bozuyoruz. Çek.
Bir saatten belli bir eve uğraşılır mı ya?
Oyundaki en zor şeylerden biri diyor bak. O da yazmış.
Biz şuraya da bir blok çekeceğim.
Abi bura benim evim, yeni evim.
Şuraya da çekeyim. Tamam.
Ya abi kapımı kapatamıyorum. Ya abi kapımı kapatamıyorum senin yüzün. Öyle dediği için Minecraft.
Ne yapabilirim?
Kapımı kapatmak zorunda kaldım bak.
Global kaynaklar.
Neyse arkadaşlar, şurayı kapatıyoruz. Burayı böyle siliyoruz. Şunu alacağız. Ve şuradan şu şekilde geliyoruz.
Ya abi kapımı kapat abi.
Oraya yanlış geldik.
Biraz çok pahalı şey.
Aynen. Arkadaşlar bunun ücretsiz APK dosyası var. Ben oradan indiriyorum.
Bulanlar indirsin.
Daha doğrusu bilenler indirsin. Ben de bilmiyordum. Bir tane arkadaşım dedi. Daha doğrusu kuzenim dedi. Ona buradan selamlar.
Tabii videomuzu izliyor.
İzler o.
Kendisi yıllar önce öldü.
Ya iki kere zıpladım zıpladım uçamıyorum.
Alıştım.
Şimdi arkadaşlar aklıma bir fikir daha geldi. Şöyle geleceğim.
Awesome sea, awesome shine, clone.
Galiba eklenti işe yaramış. Çünkü bu parayı nerede görsem tanırım.
Aynen. Çok güzel oluyor.
Abi buraya girdim.
Arkadaşlar bakın evim böyle oluyor. Evet.
Ama ben birlikte olacağım.
Neyse dur arkadaşlar. Şunu dur, yanlış oldu. Şunu sileceğim.
Fake çıktı.
Yataklar.
Fake çıktı. Bilgisayar ve televizyon olan değilmiş. Yanlış yön demiş.
Böyle. Böyle.
Ay. Çocuk önüne bakmadı ve kafası. Benimki acıyor.
Durun, şunları kırmayı unuttuk.
Hayır, hayır,
Şöyle. Öyle.
Gel bakalım ballı, ne oldu?
Evet arkadaşlar.
Ya yok mu? Oynayalım mı?
Sen oyna.
Yok.
Bize bağlı değilsin ki sen. Bir tek kan bağımız var.
Bağlıyım. Abi evine bakıyorum bak.
Bum.
İyi mi güzel? İyi mi?
Çirkin mi de?
İyi mi çirkin?
Ah, no.
Bu kapıyı koymayı unutmuşuz arkadaşlar. Son bir şey daha geldi aklıma ve bundan sonra videoyu bitireceğim. Çok uzun oldu video.
Olsun she, olsun shark, lo like bararira.
Ben
Tık tık.
evi ters yaptım ama böyle olsun. Ne yapabilirim?
Tık tık.
Olsun she, olsun shark, lo like bararira. Favori.
En güzelleri, en
Normalde arkadaşlar kapı burada olması gerekiyordu. Ama ne yapalım arkadaşlar, bir kere yaptık. Bozamam.
Army.
Sabahtan belli uğraşıyorum.
Awesome şey, awesome set.
Abi kapıyı aç.
Like Awesome shit, awesome shit. Love, like
Abi evin içine girsene.
Ver ben de bakayım bakalım ne yapıyor abi. Gel yanıma gel.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadar.
Ama
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
benim videom bitmedi. Çünkü
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
ama ben.